Aşçı meslektaşlarımız birer birer işten çıkarılırlar. Kimse yılın kalan kısmında nasıl geçineceksin diye sormuyor. Gel dediklerinde gelmeye, git dediklerinde gitmeye devam mı edeceğiz? üç ay restoran veya otel mutfağında çalışan insanlar ben aşçıyım diye ortaya çıkıyorlar. altı ay geçmeden bir bakıyorsun mekan kapanmış. Biz baristalar dünyanın neresinde bir yenilik olsa işletme menüsüne ekleyen vizyon sahibi çalışanlarız. Gelecek hayali kurmaya bile yetmeyen maaşlarla çalışmaya mecbur muyuz? Ve garsonluk mesleğine herkes geçici bir iş gözüyle bakıyor. Bu meslek için harcadığımız onca emeğin karşılığını maddi olarak neden alamıyoruz? Daha önce dükkanımı kafe üzerine işletme kurmaları için kiraya verdim. Kuran ortaklardan biri doktor, biri mühendis, biri pilottu. Her bir paylaşımım yüzlerce etkileşim alıyor. İşletmelere müşteri yağdırıyorum desem hiç abartmış olmam. Enflasyonun yükseldiği, gelir dağılımının bozulduğu zamanlarda maaşlı çalışanların önlem almak için yapabileceği hiçbir şey yoktur. Çare, maaşlı çalışanların kendi işlerinin patronları olmasıdır. Ama ne sermaye var ne ekip. Bunlar olmadan kendi işini kurmak nasıl mümkün olacak ki? yüz yıllık eski iş gelenekleriyle günümüz iş dünyasında başarılı olma dönemi bitti. Yeni şeyler yapmalı. Birlikte çalışıp güç birliği oluşturmalıyız. Biri doktor, biri mühendis, biri pilotmuş. Sizce bu işte bir gariplik yok mu? Müşterinin istediği yemek ve diğer hizmetleri sunan zaten siz değil misiniz? Yani yağınız var, ununuz var, şekeriniz var. Ne duruyorsunuz? Robotlar aşçının, garsonun işlerini nasıl elinden alacak demeyin. Alacak. Peki bugünden önlem almanın yolu nedir? İhtiyacınız olan girişimlere kolaylıkla ulaşabilmeniz için bituğla nokta com kuruldu. Hem girip ücretsiz şekilde girişimci üyeliklerinizi oluşturun, görün, görünür olun.